Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün karşımda Yusuf, yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin değil, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Evde ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımla oynuyorum.
Aferin, sen çok büyüksün değil mi? Kaç yaşındaydın sen?
İç.
3 yaşındasın. Yusuf bize bugün bağlama çalar mısın?
Tamam, çal.
Ama Yusuf bunun adı gitar değil mi?
Bağlama.
Bağlama mı? Ben gitar diye biliyorum. Bu gitar değil mi?
Gitar değil.
Gitar değil mi bu?
Gitar değil. Bağlama.
Seni kazıklamışlar. Bu gitar.
Yalan atmışlar. Bağlama bu.
Hayır, <laughs> gitar bu.
Ben kendime bağlama alacağım.
Tamam. Şimdi
Küçük bağlama alacağım ben.
bize şimdi şarkı çalar mısın? İki ekmek aldım mı?
Tamam. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük, iki ekmek aldım.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Bir kere daha çal.
İki ekmek aldım. Biri küçük, biri büyük, iki ekmek aldım.
Çok güzel çaldın. Bravo. Kendini tebrik etmeyecek misin?
Tebrik ederim.
Aferin. Tebrikler. Tebrikler. Yusuf ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
<laughs> Hapşurdum. Affedersiniz. Yusuf bir düzgün dur ya. Kalk biraz iyi. Heh.
Bitti ya.
Uf. İstiyorsan bunu bana ver, sana soru sorayım.
Bitti. Hadi.
Ver bunu da. Yusuf bu biraz ağır, sen bunu nasıl taşıyorsun?
İyi taşıyorum.
Sen kas mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun evde?
Kaç yapıyorum?
Bir kaslarını göster bakayım. Kaslarını bir göster. Kalk ayağa. Bir kaslarını göster. Seyircilere kaslarını göster. Kaslarını göster böyle. Kaslarını göster. Aferin, şimdi gel otur.
Gösterdim.
Yusuf sen fitness'a mı gidiyorsun?
Evet.
Oo, sen kas yapıyorsun o zaman.
Babam bana şey alacak. Basket topu.
Evet, ağırlık yapıyorsun böyle. Kas taşıyorsun.
Evet.
Ondan çok kasların oluyor.
Büyümem lazım onun için.
Evet, senin çok kasların olup kızlar seni övmesi için öyle yapıyorsun değil mi? Ondan yapmıyor musun?
Kas yapıyorum.
Hayır, kızlar için yapıyorsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Tamam, <laughs> hayır. Yusuf bir de bir çirkin olsana. Çirkin çirkin.
Çirkin oluyorum böyle.
Çok çirkin ol hadi, çok çirkin ol. Çok çirkin ol. Dik dur ama, dik dur. Dik dur. Çirkin ol, çirkin ol. Şimdi yakışıklar. Güzeller yakışıklar gül bakayım. Gülümse. Yakışıklar biraz daha yakışıklar. Benim gibi ol bakayım. Yakışıklar yakışıklı. Saçını böyle yap.
Böyle.
Aa, ben yakışıklıyım.
Of Yusuf çok yakışıklı. Şimdi şaşkın ol. Şaşkın ol böyle. Bu ne ya? Bu ne? Çok şaşkınım. Bu ne?
Ya çok şaşkınım.
Bu ne? Bu ne ya?
Ya.
Şimdi kızgın ol. Sinirlen.
Sinirlendim.
Çok kızgınım.
Çok kızgınım.
Herkese dövebilirim.
Ben herkesi de verebilirim.
Çok kaslıyım ben.
Ben çok sıkı.
Şimdi başka neler söylemek istiyorsun Yusuf?
Yeter bu kadar bence.
Bence yetmez. Biraz daha video çekelim. Konuşalım böyle. Yusuf, evde başka ne yapıyorsun?
Bir az
Oyunlarla oynuyorsun. Kardeşinle oynuyor musun?
oynamıyorum.
Niye kardeşinle oynamıyorsun? Kardeşin çok güzel bir kız. Fatoş. Fatoş çok eğlenceli bir kız. Her zaman gülüyor. Her şey saldırıyor değil mi? Mum yapıyor.
Yiyor herkese.
Hemen seni de yiyor mu?
Dur ben balonumu getireyim.
Gel getirme, gel gel.
Aa, böyle ses çıkartıyor.
Yusuf gel.
Böyle ses çıkartıyor.
Tamam. Sonra getirirsin. Videodan sonra.
Nereye girdi kaldı?
Evet.
Nereye girdi?
Evet, babaanne güzel kaldı. Başka Yusuf bir şey söylemek istiyor musun?
Sonra gidince alırız.
Başka bir şey söylemek istemiyor musun?
Söylemek istemiyorum.
O zaman videoyu ne yapalım? Bitirelim mi?
Evet.
O zaman bize ne yapsınlar?
Bir şey yapsınlar. Sürpriz.
Bizi beğensinler mi?
Sürpriz yapsınlar.
Sürpriz yapsınlar. O zaman sürprizleri beğenmek olsun.
Evet.
Bu videoyu ne yapsınlar?
Bir şey yapmasınlar.
<laughs> Beğensinler.
Beğensinler.
Ne yapsınlar?
O zaman sürpriz yapsınlar.
Ama ilk önce beğensinler.
Evet, beğensinler.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir de Yusuf, kapatmadan önce sana bir sürpriz var.
Tamam.
Bekle. Dur açayım bunu. Yusuf, videoya geldiğin için sana bunları aldım. Al ye.
Onu sen yemeyeceğim.
Evet sen ye.
Çikolatayı.
İkisini de sana aldım. Dur reklam olmasın. Arkadaşlar reklam olmasa kapatalım.
Neden?
Sen bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Nasıl peki?
Yusuf gel bakayım.
Böyle değil.
Böyle ye böyle.
Dökülür dökülür.
Dökülmez. Tam koyayım bak.
Ha, diğer odada yapalım.
Tamam, burada videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay.
Bir daha yapmayacağız.
Yusuf bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay yaparım.
Bay bay yapıyor.
Ellerimi al.